Hepinize merhabalar tekrardan. Hemen hızlıca bu destemizle oyunumuza devam edeceğiz. Vakit kaybetmeyelim. Deminden ben kendim bir el attım. İksir golemi destesiyle bir arkadaş geldi fakat oyundan çıkmam gerektiği için oyunu kaybettim. Ne kim lan bu? Japon mu? Kore mi? Çin mi? Nesin lan sen öyle? Ne yazıyor orada? Evet. Arkadaş hemen iskelet ordusunu göstererek oyuna başladı. Bakalım. Bu kötü oldu. Lanet banka bölümleri. Buradan bir koçbaşı. Silahşör arkasından destek çıkacaktır. İskelet ordusunu oynaması da bizim işimize yaradı burada. <coughs> Fişekçiyle oyuna devam edelim. Güzel. Oraya bayağı bir hasar verdik. Şuradan bir barbar geldi. Bu en sevdiğim destelerden biri benim. PEKKA destesi. İş yapıyor yerine göre. Tabii antisi domuz binici destesi bunun da. Yani domuz binici destesi geldiği zaman kaybetme ihtimalin yüksek oluyor. <sighs> Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir silahşörle devam edelim. Sağdan balon atar mı bilmiyorum ama sağ tarafa oynuyor. Peki biz de şuradan Pekka'yı gösterelim. Bakalım ne yapacak. Büyücü attı. Evet. Şuradan iskelet ordusunu paketleyelim. Diye bir fişekçi. Güzel. Buradan balon gelecek diye tahmin ediyorum sağ taraftan. Ama ne yapacağımı da tam kestiremiyorum yani belli de olmaz. Ama silahşörü buraya koyacağım. Ne olur ne olmaz. Pekka'yı buraya koyalım. Evet, sağ tarafa oynuyor. Sağ tarafı düşürmenin derdinde. Biz soldan oynayacağız. Evet, sol tarafı aldık. Biraz daha rahatız. Fişekçiyle oynayacağız. Sağ tarafta bayağı bir can gitti. Şuradan bir alev topu yapıştıralım. Güzel. Güzel, ikisi de öldü. Hemen kaybetmeden, atağa çıkmadan şöyle devam etmek istiyorum. Sağ tarafı vermeye niyetim yok. Bir çarpma kullanalım. Pekka'yla devam. Evet, beklediğim gibi geldi balon.
Elektroyu kullanalım. Silahşörün ölmemesi çok güzel oldu bu arada. Güzel, evet. İlk oyunumuzu aldık. Gayet güzeldi. İyi oyundu diyelim. İyi oyundu. Devam edelim. Tekrar oynuyoruz. <coughs> Biraz rahatsızım bu arada, kusura bakmayın. Hemen koçbaşıyla başlayalım. Adam biniciyle başladı. Anti değildir inşallah. Herhalde biniciyle oynuyor. Deminden bahsettim yani. 2.6 binici destesi ise kazanma ihtimalim bayağı zayıf. Ama yine de deneriz tabii ki. Bakalım şansımız artık. Umarım öyle değildir. Ama büyük ihtimalle öyle görünüyor yani şu an. Attığı kartlara bakarak yorum yapacak olursak kesinlikle 2.6 oynuyor bu adam. Binici destesi. Şimdi görünür zaten. Silahşör gelirse eğer 2.6'dır. Silahşör geldi. Tam tahmin ettiğim yere attı şeyi. Bir tane vursaydı iyi olacaktı ama vuramadı. Dediğim gibi yani burada çevirmek önemli ama çeviremiyoruz. Çünkü adam 2.6 oynuyor. Binici atacak. Binici atmadı. Binici bekliyordum. 1x geldiğinde orada iyi oynamam lazım ki oynayabileyim. Yoksa diğer türlü bu adamın kazanma şansı bayağı yüksek. Bak binici vurdu yani. Silahşör o kadar şey yapmasına rağmen binici yine de vurdu. Evet. Evrimli iskelet attı. Şuradan hemen bir barbar varili. Ne oldu lan bu barbar varili niye gitmiyor? Şşt, ses yapmayalım lütfen. Gözüm üzerinde diyor bak. Gözüm üzerinde diyor. Ya senin binicin niye ölmüyor kardeşim? Bu Pekka senin binicine kaç kere vuracak ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Geldik çıldırma ya. Pekka'ya destek çıkmak lazım. Böyle bir şey beklemiyordu. Güzel. Hemen bir çarpma. Çok güzel. Vur. Vur vur. Evet. İşte bu. Bir şansımız var burada. Burada bir şansımız var. Pekka vurdu kuleye. Çok güzel. <laughs> Bu bayağı iyiydi. Hemen şuradan Pekka'yı salalım. Biliyordum çünkü binicinin geleceğini. Kuleye vurdurmamam lazım. Buradan rakibi kışkırtmaya devam edelim. Hem kızıyor hem bir de emoji atıyor. Hala devam ediyor emoji atmaya. Bak emoji olayını sevmiyorum.
Varil atalım. Dikkati dağılsın. Kart atmasını istemiyorum. Ama hala atıyor. Çarpmayı buraya kullanacağım. Bir daha vurmasın. Allah kahretsin. Gitti. Kıl payı aldı. Kıl payı aldı. Tamam. Artık şu an onun lehine oyun dönüyor. Yani orada keşke çevirebilseydim de almasaydı oyun bitseydi. Ama yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Hemen hızlıca devam edelim. Pekka'nın önünü açalım. Şuraya bir alev topu. Alev topu çok güzel gitti. Bir çarpma kullanalım. İkinci yıldırım atmayacağım. Ay, ikinci yıldırım diyorum. İkinci silahşörü atmayacağım. Fişekçi yapmak güzel oldu. Yerinde yok gibi. Tamam, şu an oyun hala bizde. Gayet güzel. Elektro büyücüyle silahşörü durduralım. Hemen bir barbar varili. Tahmin ediyordum zaten Pekka'yı görünce şeyi atacağını. Hemen devam edelim. Allah kahretsin. Kuleye vurmanız lazım. Binici gelir bu ortadan birazdan. Tamam, şuraya bir alev topu oturtacağım. Bir çarpma atalım. Çok güzel. Yerine gitti. Uzatmada süreler bitmek üzere. Şuraya bir alev topu oynayacağım. O alev topundan şeyin hasar almaması bayağı bir ilginçti. Evet, alev topu dönerse bir tur daha atmam lazım. Evet, oyunu biz de aldık. Evet, seni nasıl yendim ama seni. Kudur kudur, beni kudurtamazsın. Sen kendini kuduruyorsun şu anda. Barbar gülüşünü çok severim. <laughs> Güzel oyundu bu arada. Evet, yani bu desteği seviyorum. Bu desteğiyle iş yapıyor. Ama 2.6'yı yendim yani. Normalde kolay kolay yenemiyorum. Beni bayağı zorluyor 2.6 ama bu sefer güzel oyundu, evet. Üçüncü oyuna girmeyeceğim. Video kısa olsa da artık bir önemi yok. Çünkü kesinlikle anti verecektir. Yani buna adım gibi eminim. O yüzden zorlamayacağım. Burada bırakacağım. Kalsın bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.